Oh, you know, uh, I would be hap- more happy if we would win.
Kazandığımızda her şey daha güzel geliyor insana. Skorun otuz, kırk ya da yirmi olması fark etmiyor.
And thirty, wha- whatever, forty, twenty, it doesn't matter when you lose.
Önemli olan kazanmamız.
Whatever you do, you just gotta win when you do that.
Ne zaman kaybettiğin değil, ne yaparsan yap sonucunda galip gelmen esas mesele.
That's important. So, of course, I'm happy with it, uh, what I'm doing.
Bu yüzden elbette yaptıklarım beni mutlu ediyor.
But, you know, I just a lot more to improve for myself.
Ama biliyorum ki kendimi daha da geliştirmem gerekiyor. Henüz yolun başındayım ve önümde öğrenecek çok şey var.
Uh, hopefully, I'm gonna be in this league for a long time and just, you know, keep improve every year and just get better and better.
Umarım bu ligde uzun yıllar kalırım, her sezon üstüne koyarak gelişmeye devam ederim ve her geçen gün daha iyi bir oyuncuya dönüşürüm.
Uh, I would be ha- more happy if we would win.
Selam dostlar. Bugün bir farklılık yapıp Alperen Şengün haberi yapıyoruz. Çünkü N B A playofflarında inanılmaz bir geceyi konuşuyoruz. Alperen Şengün tarihi bir başarıya imza attı. N B A playoffları ilk tur dördüncü maçında Golden State Warriors kendi evinde Houston Rockets'ı yüz dokuz yüz altı yüz altı skorla mağlup etti ve seride durumu üç bire getirerek büyük bir avantaj yakaladı. Ama asıl olay temsilcimiz Alperen Şengün'ün muhteşem performansı. kırk iki dakika boyunca parkede kalan Alperen otuz bir sayı, on rebound, beş asist, iki top çalma ve on iki bölü yirmi sekiz şut isabetiyle adeta şov yaptı. Maçın en skorer oyuncusu olan yirmi iki yaşındaki yıldız pivot bu performansıyla N B A tarihinde bir ilki başardı. Bir playoff maçında otuz sayı, on rebound ve beş asist barajını geçen en genç pivot oldu. Serinin kaderini belirleyecek beşinci maç bir Mayıs Perşembe günü Türkiye saatiyle sıfır iki otuzda Houston'da oynanacak. Rockets bu maçı kaybederse sezonu noktalayacak. Alperen ve takımı evinde geri dönüş yapabilecek mi? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Alperen'in bu tarihi performansını konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.